Kısaca bizim okulu anlatıyorum. Bizim okulda gıcık, bütün sınıfçı gıcık olduğumuz bir çocuk var. Abi siz tahmin edin. Hayrun Nisa diyecek, Deniz Bozar. Yanlış cevap gıcık bozar. Sınıf okulumuzun en gıcığı gıcık bozar. Şimdi bir şey diyeceğim ama ben Rüya'yı sevmiyorum. Rüya'yı sevmiyorum. Sevmiyorum. Bizim okulda bir tane kankinle çok gülüştüğümüz bir çocuk var. O söyleyecek şimdi, Mustafa diyecek şurada. Şurada Mustafa diyecek. Bir de şurada ben senin silgini çalmışım. Kaç yıldır? Ben ta senin doğum gününden beri bir tane sarı silgini çalmışım. Hala kalemliğimde duruyor. Neyse aşkım. E, geçiyorum. Sınıfta benim aşkım, benim canımın çıkan kitom. Sence aşkım şurada. Sonra en iyi arkadaşlarımı sayıyorum. Hayrun Nisa, Miray, Zeynep Erman, Gökçe'yi söylemeyeceğim. Hümayra, Hümayra, Hüma, Hüma. Kız birisini unuttum. Birisini unuttum. Deniz, Erdem. Hmm. Evet, bunlar en iyi arkadaşlarım. Sınıfta erkeklerden en sevdiğim desem. Er, sınıfta erkeklerden gıcık olduğum, sadece benim gıcık olduğum bir kişi, o da gıcık bozar. Yani Deniz bozar işte. Sınıfta erkeklerden öğretmen kızla erkekle otursa kimle otururdum? Otururdum. Böyle bu durum yaşandı, ben, ben sence kimle oturdum? Herkes şimdi tahmin etsin. Ben kimle oturmuştum? Gıcık bozar. Şaşırdık mı? Herkes desin hayır diye. Hayır. Kardeşim bağımlı oldu, şaka mı?